Tamam, onu da al. Al onu da. Başka ne alıyorsun? Alışveriş sepetine ne koyacaksın başka Ahsen'cim? Bir tane de Ozmo mu alıyorsun? Tamam, Ozmo da al bakalım. Evet, alışveriş sepetini Ahsen dolduruyor. Bakalım başka ne alacakmış? Ama onlardan zaten almıştık ya. Daha kaç tane alacaksın oğlum? Bir sürü. <laughs> Ahsen tamam, yeter bu kadar alma. Hepsini sen aldın Ahsen. Ne yapıyorsun?
Anne, şuna çıkarım.
Tamam tamam, yeter bu kadar, hadi. Hadi koy onu da. Tamam, daha alma artık. Hepsini aldın Ahsen'cim, yeter. Çok açmıyoruz şimdi, açmıyoruz. Parasını ödedikten sonra açacağız, tamam mı? Şimdi açamazsın. Ahsen daha almıyorsun, yeter. Bak kaç tane aldın. Ahsen. Tamam. <laughs> Tamam. Ahsen saçmalıyorsun bak Ahsen. <laughs> Şımardın, yeter. Tamam hadi yeter bu kadar. Bunlar yeter. Daha almıyoruz, tamam. Ya Ahsen tamam bırak. Her yer şemsiyeli çikolata oldu, tamam. Hadi yürü bakalım. Hadi gidiyoruz. Hadi tamam.